Pratik ve lezzetli mac and cheese tarifi. bin yedi yüz altmış dokuz yılından beri sofralarda yerini alan Avrupa'yı bir lezzet. Makarna, krema ve peynirin muhteşem uyumu. Malzemeler: bir paket krema, bir yemek kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, cheddar ve kaşar peyniri, toz biber, zerdeçal, karabiber. bir paket dirsek makarnamızı suda haşlayalım. Tenceremizde bir yemek kaşığı tereyağına iki diş sarımsak rendesi ekleyelim, pişirelim. Üzerine bir paket kremayı ekleyelim. Zerdeçal, toz biber, karabiber, kaşar peynir rendesi ve cheddar peynirini ekleyelim. Haşlayıp süzdüğümüz makarnalarımızı sosuyla buluşturalım. Güzelce karıştıralım. İster fast food, ister ara sıcak. Pratik ve lezzetli mac and cheese tarifimiz servise hazır. Afiyetler olsun.